Satırca eşelon form, indirgenmiş satırca eşelon form. Şimdi arkadaşlar, satırca bir matrisin satırca eşelon formda veya indirgenmiş satırca eşelon formda olmasının şartları nelerdir diye soracak olursak, burada 4 tane şart var karşımızda. Birincisi, bir matriste sıfır satırı, sıfır satırı demek tamamı sıfırlardan oluşan satır demek. Eğer matriste sıfır satırı varsa bu satır matrisin en altında olmalıdır. Eğer yoksa bu şartı matrisimizin sağladığını kabul ederiz. Sıfır satırı yoksa. İkincisi, bir satırda sıfırdan farklı ilk eleman, soldan bakıldığında sıfırdan farklı ilk eleman 1 olmalıdır. Bu 1'e o satırın pivotu diyoruz. Üçüncü özellik, bu pivotlar bir önceki satırın pivotuna göre sağ ve altta konumlanmalıdır. Yani nasıl söyleyelim? Burada bir pivot varsa bir sonraki daha aşağıda, daha aşağıda, daha aşağıda, sağda sürekli bulunmalıdır. Bir sütunda pivot varsa o sütundaki diğer tüm elemanlar sıfır olmalıdır. Bu da dördüncü kural. Sevgili arkadaşlar, 1, 2 ve 3 nolu kuralları sağlarsak, şartları sağlarsak matrisimiz satırca eşelon formdadır. Bunun üstüne bir de dördüncü şartı sağlarsa, bir sütunda pivot varsa o sütundaki diğer tüm elemanlar sıfır olmalıdır şartı da eklenirse buna, bu sefer sadece satırca eşelon form olmaz, indirgenmiş satırca